Merhaba, ben İngilizce öğretmeni Ali İhsan Burak. Öğrencilerimin ulusal ve uluslararası İngilizce sınavlarında hedefledikleri puanlara ulaşmaları için yardımcı oluyorum. Özellikle writing bölümüne çalışıyorum. Bu videolarda yapmak istediğim şey şu. Writing'de yaşadığınız bazı sıkıntılar olduğunu düşünüyorum ve tıpkı öğrencilerime yaptığım gibi sizlere de bu konuda yardımcı olmak ve fayda sağlamak istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağız? Ee, on beş yıllık arşivimdeki en kıymetli, en başarılı, belki sizi direkt sonuca götürebilecek olan paragrafları ve eseyleri sizinle paylaşmak isterdim. Ama doğru olanın bu olduğuna inanmadığım için bunu yapmayacağım. Yani size güzel bir balık, kızarmış ekmekler, salatalarla donanmış bir sofrayı sunmayacağım belki ama hedeflediğim şey en zorlu koşullarda bile balık tutma becerisini öğretmek için gayret edeceğim. Peki ben bunu neden yapıyorum? Esasında bu sorumun çok uzun bir cevabı var. Olabildiğine kısaltmak isteyeceğim. on beş yıl önce akademik İngilizce görevi verildi ve lise öğrencileriyle çalışıyordum. O süreçte öğrendiğim şey lise öğrencilerinin muazzam işler yapabildiğiydi. Ve bu süreç dokuz yıl sürdü. Çok ciddi beceriler edindim. Esasında en başta akademik İngilizceyi ben de bilmiyordum. Ben de o süreçte öğrencilerimle birlikte öğrendim. O dokuz yıllık deneyimin sonrasındaki kurduğum yabancı dil kursu bana çok daha başka bir challenge gösterdi. Daha büyük bir zorlukla karşılaştım. Çünkü artık öğrenci portföyümde sadece lise öğrencileri yoktu. Yani üniversite, yüksek lisans, doktora, akademisyenler, hatta profesörlerle çalışma şansı yakaladım ve bu süreçte öğrendiğim en büyük şey esasında yaşadığım en büyük zorluğu aşma yöntemleriydi. Lise öğrencileriyle bir yılda, iki yılda yaptığım çalışmaların hepsini bazen üç ayda, bazen bir ayda, bazen bir haftalık derslerde karşı tarafa aktararak onların mevcut olduğu pozisyonu daha da üst pozisyona çıkartmaktı. Orada o beceriyi öğrendim. Daha sonra bir girişimcilik ruhumuz kabardı. Ortamla birlikte K dört English online platformunu kurmak zorunda kaldık. Çünkü beş tane kitap yazmıştık ve bu kitapları paylaşmak istiyorduk. Hatta onları videoya çevirdik. Yani böyle üretkenliğin çok yoğun olduğu bir sürece geçtik. Bir girişimcilik başladı. Ee, bu videoları çekmekteki amacımı anlatıyordum size. Hatırlatayım tekrar. Ee, benim amacım şu, esasında şu. Yani dönüp baktığımda e, bir öğretmen olduğumu ya da bir yazar olduğumu ya da bir girişimci olduğumu falan iddia etmiyorum. Esasında ben bir yolcuyum. Ve bu süreç içinde cebimdeki birikimimi size fayda sağlayabilecek olan, paylaşabileceğim şeyleri, birikimimi yani tecrübemi vermek istiyorum. Çünkü vermenin ve paylaşmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, bu introları yapmak kısmında inanın çok beceriksizim. Yani bazen e, başladığım lafı bitirmeyi çok beceremiyorum. Çünkü e, bu benim için zor olan bir şey. İngilizce anlatmak benim için daha kolay. Dolayısıyla bu kısmı biraz kısa tutalım.
Bir sonraki videoda e, direkt işte paragraf nasıl yazılır, essay nasıl yazılır, e, bunu anlatmayacağım arkadaşlar size. O kafaya nasıl girilir? Doğru essay çıkartmak için, doğru bir paragrafı çıkartmak için yazma öncesinde edinmeniz gereken bazı beceriler var. Size onları anlatacağım. Çok daha fazla uzatıp kafanızı yormak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.